Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Yine gündemimizde son derece önemli haberlerimiz var. Bültenimize başlamadan önce sizden ricam herkes Xêra dê bavê xwe. Abone olmayanlar abone ol butonuna bassınlar. Beğenmeyenler bir zahmet beğeni butonuna bassınlar. U peyamlarınızı, mesajlarınızı üçte hoşi binivîsin bile keyfama var ya. Ne sevgili reji kurban açavete. Instagram yasağıyla ilgili de konuşacağız arkadaşlar. Instagram yasağıyla ilgili de konuşacağız. Ve son bildirimlerimizi de kontrol edelim. Böyle utebcakin uteb xeyratın ser serê ser çavê min hatin. Umarım iyisiniz. Evet, umarım iyisiniz. Reji, Facebook'ta veriyor muyuz yayını? Evet, Facebook'ta da yayındayız. Başlayalım. Evet arkadaşlar, Kürtçe trafik yazıları bitmiyor. AKP kurucularından sert açıklama var sevgili dostlar. Yani Hüseyin Çelik eski Milli Eğitim Bakanı AKP'nin kurucularından kendi ortağına sert mesajlar vermiş. Yani MHP ve AKP çok çok sert mesajların verdiğine şahit oluyoruz. Ya gözüme ne oldu ya reji? Gözüme sanki bir şey kaçmış. Neyse. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar Kürtçe trafik uyarıları silinmesine bir tepki de Türkiye'nin eski Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik'ten geldi. Kürtçe yazıların silinmesini cinnet hali olarak değerlendiriyorum diyor. AKP bu icraatlarıyla her geçen gün Kürtlerin arasına duvar örmeye devam ediyor diyor. Diyarbakır, Van, Mardin, Batman, Nusaybin, Cizre ve Dargeçit'te DEM Parti yönetimindeki belediyeler trafik uyarı yazılarını Türkçe ve Kürtçe peşi paya önce yaya olarak yazıldı. Yazılar bir süre sonra valilik tarafından silindirildi. Pek çok kesimi Kürtçe yazının silinmesine tepki gösterdi. Bir tepki de Türkiye'nin eski Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik'ten geldi. Katılmış olduğu televizyon programında şunları söylüyor sevgili dostlar. Diyor ki AKP'nin bu icraatlarıyla her geçen gün Kürtler arasında duvar örmeye devam ediyor şeklinde konuşmuş. Dikkatim dağıldı ya, gözüme bir şey kaçtı ya valla. Xwedê çekete çavê min. İşte kete çavê min nizanim can. Neyse, devam edebildiğimiz kadar devam edelim. Şimdi arkadaşlar ve devam ediyor. Diyor ki MHP koalisyonun büyük ortağı aslında diyor. Yani AKP değil MHP yönetiyor diyor.
Birçok konuda değerlendirmede bulunan Çelik, MHP koalisyonunun küçük ortağı falan değil. MHP koalisyonunun büyük ortağı aslında. Çünkü MHP istemediği bir şey olmuyor. AKP'nin kendisini böyle bir küçük partiye mahkum etmesi açıkça AKP'ye yakışmıyor diyor ve devam ediyor. Özellikle Kürtlerle ilgili de şöyle bir çıkışı var. Diyor ki Türklere ihanet etmeyen tek Müslüman kavim Kürtler olduğunu söylüyor. AKP MHP'nin esiri olmuş durumda diyen Çelik, DEM Partili belediyenin yaya geçidine yazıldığı Kürtçe ifadeleri silinmesine MHP ile ortağın bir sonucu olduğu öne sürerek böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? Türklere ihanet etmeyen tek Müslüman kavim Kürtlerdir. AKP bu icraatlarıyla her geçen gün Kürtler arasında duvar örmeye devam ediyor. Bunu çok yanlış ve vahim bir hata olarak görüyorum ifadelerini kullanıyor. Yani Kürtçe yazılanın silinmesi MHP'nin ortaklığın sonucu diyor arkadaşlar. O da MHP'yi suçluyor. MHP'yi suçluyor. Diyor ki MHP. Şimdi ben bu zatta bir şey demek istiyorum. Evet, ben bu zatta bir şey demek istiyorum. Ömer Çelik'e. Ey Ömer Çelik, seni de unutmadık. Bu mesajları vererek tamam şu anda koltuğun yok. Şu anda bir yetkin yok. Eski AKP'nin bakanısın. Bu tür mesajları veriyorsun ya. 35 köylü savaş uçaklarıyla katledildiği zaman, yani kısa adı Roboski. 2 gün sonra kameralar karşısına geçen AKP adına konuşan Hüseyin Çelik. O zaman neler neler söylediğini biz biliyoruz. Terör diyordu. Daha netleşen bir şey yok diyordu. Girin arşive inceleyin. Hatta ben sesi yansıtamıyorum. Sesi yansıtabilseydim yansıtacaktım. Konuşmalarını sizlere paylaşacaktım. Maalesef sesi yansıtamıyorum ama olsun olsun. Şimdi telife gireceğiz. Gerek yok. Bunlar arkadaşlar, bunların son çırpınışları. Gerçekten bunlar bitmiş. Bunlar ne yapacaklarını şaşırmışlar. Onun için artık bakıyorlar Kürtlerle ilgili bir şey oluyor. Belki Kürtler tarafından seviliriz. Bunu yapmaya çalışıyorlar. Yani dediğim gibi Roboski için neler söyledi ve en son Kürtler konusunda en son konuşacak kişi sensin sen. Hüseyin Çelik. En son konuşacak kişi sensin. Yani insanın tüylerini diken diken eden konuşma yaptı ya. Yani neredeyse Roboski'de katledilenlerin elinde silah olduğunu diyecekti. İşte teröristi diyecekti. Neler neler söyledi arkadaşlar. O zaman o dönemi onu da unutmadık, onu da unutmadık, onu da söyleyelim. Şimdi Kürtlere şirin gözükmeye çalışmayın. Kürtlere şirin gözükmeye çalışmayın. Diyor ki tarihin en büyük hatasını yaparsınız diyor. Şeyh Said hadisesi bahane edildi. Fırsata dönüştürüldü ve Kürtler yok sayıldı. PKK'yı ayrı bir şey olarak değerlendiriyorum. Ben hayatım boyunca PKK faaliyetlerine iğnenin ucu kadar sempati duymadım gibi hep nefret ettim diyor. Ama eğer siz bütün Kürtleri PKK'li gibi görür, öyle değerlendirirseniz tarihin en büyük hatasını yaparsınız diyor. Ve AKP Kürtler arasında duvar örmeye de devam ediyor. Zaten bitmiş.
AKP diye bir şey kalmamış Hüseyin Çelik. AKP diye bir şey kalmamış. Siz de bunun farkındasınız. En azından bugün yarın AKP biterse sizin işlemiş olduğunuz bu suçlar yargılanırsanız şunu dersiniz. İşte ben zamanında AKP ile ilgili şunları söyledim. Şunları dile getirdim. Onun için kendinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Onu da paylaşalım. Şimdi bir konu daha var. Peşi Kürdi dedik ya sevgili dostlar. İlginç olaylar oluyor. Yani mesela Peşi Kürdi diyen kişiler hakkında da soruşturma açılmış. Soruşturma sıradan bir vatandaşa değil ha. Sıradan bir vatandaşa değil. Profesör Doktor Cenap Ekinci hakkında soruşturma açılmış. Peşi Kürdi dediği için. İfadeye çağrılan Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Cenap Ekinci halkın önce Kürtçe şiarı diline sahip çıkması çağrısında bulunduğu için hakkında soruşturma açıldığı öğrenildi. Valla ben de burada her gün dile getiriyorum. Ben diyorum dilimize sahip çıkmamız lazım. Her alanda, her platformda Kürtçe konuşmamız lazım. Çocuklarımızla Kürtçeyi öğretmemiz lazım. Gittiğimiz her yerde eğer çocuklarımız Kürtçeyi öğrenmese Kürtçe yok olur diyorum. Önceliğimiz Kürtçe dilimiz olması lazım. Mesela Türkiye'nin kurulduğu günden bu yana bütün halklar, Lazlardan tut, Çerkezlerden tut, herkesin dilini yok ettiler, kültürünü yok ettiler. Sadece Kürtler mücadele etti, kültürünü yaşatmak için, dilini yaşatmak için ve bunu başardılar. Bunu başardılar. Kürtler bunu başardı. Şimdi de hala Kürtlere karşı bir mücadele var. Yani mesela o gün Osman Gökçek, Beyaz TV'nin sahibi, AKP'nin Ankara Milletvekili Osman Gökçek'in televizyon kanalına bir şey denk geldim. İzlemem ha bu arada. Sosyal medyada denk geldim. Ya yeri geldiği zaman kendinize Müslümanım diyorsunuz. Yeri geldiği zaman kendime Müslümanım diyorsunuz. Müslüman insan yalan konuşur mu be kardeşim? Beyaz TV'den öyle yalanlar konuşuluyor ki. Neymiş? DEM Partili Batman Belediyesi önce yaya Türkçeyi silmiş, Kürtçe yazmış. Bak Kürtçe yazmış. Sonra valilik o Kürtçe yazmış, orijinalini Türkçeyi yazmış. Yalancılar. Bir de aynı görseli, yan yana olan görseli paylaşıyorlar. İşte vay efendim kayyum istiyorlar. DEM Partili belediyeler provokatörlük yapıyor. Türkçe'ye karşılar. Türkçe dilini istemiyorlar. Sadece Kürtçe yapmaya çalışıyorlar. Bunlar bir de her gittikleri yerde Allah'ı, peygamberi ağızlarına düşürmek için. Utanmazlar. Yalancılar. Algı yapın. İşiniz gücünüz algı yapmak. Yani ya bir cümle ya. Bir cümleyi bile çekemiyorsunuz ya. Beşi pıya. Önce yaya. Ülke bölündü. Devlet bölündü. Her gün TRT Kürdi var. TRT Kürdi diye bir kanal var diye her gün övünüyorsunuz. O zaman bu ne anlama geliyor? Kürtçe size serbest, Kürtlere yasak.
Sadece size serbest. Siz istediğiniz zaman her yerde Kürtçeyi kullanabilirsiniz. İstediğiniz zaman. Ama normal bir Kürt kendi ana dilinde bir şey yaptığı zaman suç. Bu anlama geliyor. Rezalet. Gerçekten rezalet ötesi bir şey. Bir de bunlar utanmadan her gün televizyon kanallarında böyle yalanlar da atıyorlar. Algı yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Algı yapmaya çalışıyorlar. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Arkadaşlar zaten bitiyorlar. Bitiyorlar. Mesela önümde şu an bir anket var. AKP'nin bittiğine şahit olacağız. AKP tabela partisi olacak. Her gün her gün geriye doğru gidiyorlar. Mesela Instagram yasağı. İnsanların özgürlüğünü kısıtlıyorlar. İnsanların özgürlüğünü kısıtlıyorlar. Yani milyonlarca kişi Türkiye'de Instagram'da ekmek yiyor. Neymiş? Onun paylaşımını, gönderisini silmiş. O da bütün 3 gündür Türkiye'de Instagram erişimi yok. Size bir şey söyleyeyim. Sonunuzu hazırlıyorsunuz. Ey AKP'liler. Artık bunlara kim imza atıyor, sonlarınızı hazırlıyorsunuz. Basit şeylerin peşinde gidiyorsunuz. Çok küçük düşünüyorsunuz. Gerçekten çok küçük düşünüyorsunuz. Bir devam edelim arkadaşlar. Metropol Araştırma Şirketi'nin sahibi Genel Müdür Özel Sencar'ın son anket sonucunu paylaşmış. Sadece iki partideki sonucu paylaşmış. Sosyal medya hesabında şöyle bir paylaşım yapmış. Diyor ki verilere göre yerel seçimde birinci parti olarak çıkan CHP'nin oyu karasını dağıldıktan sonra AKP'nin 7.7 puan üzerinde. Yanlış duymadınız arkadaşlar. CHP'nin oyunda düştü ancak önde hala CHP. 14 Mayıs 2023 seçimlerde 25.41 oy alan CHP ise yerel seçimlerde birinci parti olarak çıktıktan sonra Nisan ayında %35.9 oy alarak birinci parti seçilmişti. Şu an diyor ki oy oranı 33.2, Haziran'da da 32.8, Temmuz ayında ise 33.8'de kaldı diyor. Dar gelirlerin tepkisi varmış AKP arkadaşlar. Dar gelirleri kesiminin AKP tepkisi varmış. Son 4 ayda AKP CHP'nin oylarındaki karasının dağılımında değişimden sonra dar gelirler tepkisi nedeniyle AKP'nin oyları 3 Kasım 2002'den bu yana en düşük seviyeye inmiş durumda. Yani ilk iktidara geldikleri zaman onun bile altına düşmüş. Onun bile altına düşmüş. Bitiyorlar arkadaşlar, gerçekten bittiklerine şahit olacağız. Çünkü kendi kendine, kendi ayakları topuklarına sıkıyor. Kendi bindiği dalı kesiyorlar arkadaşlar. Gerçekten kendi binmiş oldukları dalı kesiyorlar ve sonlarını kendi elleriyle hazırladıklarına şahit oluyoruz.
Evet, evet. Şimdi Instagram demişken onu da vereyim sevgili seyirciler. Instagram ile ilgili de vereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz 2 Ağustos'ta katalog suçları olarak belirlenen düzenleme uymadığı iddiasıyla erişimi engellenen Instagram geri açılması için herhangi bir ilerleme kaydedilmedi. Erişim engeliyle ilgili bugün saat 13.45'te Ulaştırma Bakanlığı Bilgi Teknoloji Kurumu ve Meta yetkilileri yani Instagram yetkilileriyle arasında bir toplantı gerçekleşmiş. Toplantı devam ederken konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan ise sosyal medya şirketlerine yüklenerek sosyal medya şirketi adeta militanlaştırarak İsrail eleştiren basit bir cümleye bile sansür uygulamayı kendilerine görev adediyorlar. Bunun özgürlük olarak pazarlayan bir dijital faşizmle karşı karşıyayız. Arzu edilen işbirliği henüz tesis edemedik dedi ve yasanın süreci sinyalini verdi. Yaklaşık 3 saat süren Ulaştırma Bakanlığı ve BTK ve Meta yetkilileri arasındaki toplantıda sonuç alınmadı. Toplantı ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu Instagram konusunda tam istediğimiz sonuca almış değiliz, takip ediyoruz. Aktif olarak görüşüyoruz. Bugün bir ilerleme olacağını düşünmüyoruz açıklaması yaptı. Görüşmede Hamas'a yönelik yaptığı öne sürülen sansürün son bulması ve şuraya dikkat. PKK, YPG, FETÖ gibi Türkiye'nin terör örgütü ilan ettiği oluşumları öven içeriklerin kaldırması talep edildi. Ancak Meta yetkilileri bak ne demiş arkadaşlar, yani Instagram yetkilileri ne demiş? Diyor ki yalnızca PKK propagandası olarak değerlendiren içeriklerin kaldırabileceğini, diğerlerinin ise Türkiye dışında terör örgütü olarak tanımlanmamasına ötürü müdahale edemeyeceğini söylemiş. Evet, yanlış duymadınız. Müdahale edemeyeceğiz diyor arkadaşlar. Açık net bir şekilde dile getirmiş. Müdahale edemeyeceğiz diyor. Yani hani katalog suçlarıydı? YPG istemişler. YPG ile ilgili işte FETÖ demişler. Instagram'da diyor ki kardeşim sizin dışınızda kimse bunları terör örgütü olarak görmüyor. Bunlara müdahale edemeyeceğiz diyor. Net bir şekilde. Bunlara müdahale edemeyeceğini dile getirmişler. Bunun üzerine Türkiye tarafı da mevcut koşulların yasağı sürdürmesini belirtmiş. Demiş yasak sürecek, sürsün. Türkiye'nin zararı. Şimdi Instagram'ın Türkiye'de kapalı olması. Instagram'a bir zararı var mı? Yok. Vallahi yok arkadaşlar. Instagram'ın Türkiye'de kapalı olması Instagram'a zerre kadar zararı yok. Dünya devi arkadaşlar. Bu şirketler dünya devi. Kaybeden Türkiye oluyor. Instagram üzerinden e-ticaret işi yapan insanlar var. Günlük zarar 1.9 milyar TL. 1. Neredeyse 2 milyar TL arkadaşlar. Türkiye'nin bu kadar ekonomik kriz içindeyken bu kadar zararı ne gerek var?
Neymiş? Bakanları, İletişim Bakanlıkları paylaşım yapmış, paylaşımı silmiş. Tamam sildi. Ne yaparsın? Instagram'ını kapat. İletişim Bakanlığı söyle ki biz bu saatten sonra resmi kurumlarda bu şirkette çalışmayacağız. Instagram'ını kapatırsın, protesto edersin. Türkiye'de yaşayan bütün vatandaşlar bu zulmü yapmaya hakkınız var mı? Yok. Ne gerek var? Gerçekten ne gerek var arkadaşlar? Asıl neden de dediğim gibi arkadaşlar, yani iddia bu edilmiş, işte YPG ile ilgili olduğu dile getirmiş. Instagram şirketi demiş sizin dışınızda terör örgütü olarak gören yok. Onun için maalesef bunu kabul etmiyor demişler. İşte YPG ile ilgili örgüt propagandası paylaşımlarını kaldırmayacaklarını dile getirmişler. Yok, VPN uygulamasının cezası yok arkadaşlar. Yorum atanlar oluyor da cezası uygulaması yok. Herkes kullanıyor zaten. Instagram kapalı olduğu gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hayırlı cumalar diye, cumanız mübarek olsun diye paylaşım yaptı. Twitter'da gündem olunca hemen paylaşımı sildi. Sağlık Bakanlığı paylaşımlarına devam ediyor. Herhalde Sağlık Bakanı Türkiye'nin dışına gidip de orada paylaşım atıp tekrardan Türkiye'ye giriş yapmadı. Bir sürü resmi kurum, bir sürü resmi hesap, bir sürü milletvekili hesabı paylaşımlarına devam ediyorlar. Bunlar bir paylaşım için başka ülkenin sınırına gidip oradan paylaşım yapıp geri dönmeyeceğine göre VPN uygulamasına sıkıntı yok. Bu arada Relax VPN'yi de Android telefonlar için diyorum. İndirirsen sevinirim. Bizim yoldaşımızın yapmış olduğu bir uygulama. Evet, girin Ali. Aynen. Yoldaşım benim yoldaşım arkadaşım dediği bir uygulama. Onun için indirin. İndirin, sıkıntı yok. Rahatlıkla o uygulamayla girebilirsiniz. Evet. Şimdi DEM Parti'nin gündemine gidelim. Arkadaşlar şunu sürekli böyle bir algı var. İşte DEM Partili belediyelere kayyum atanacak. DEM Partili belediyelere kayyum atanacağı yönünde iddialar var. Onun için çalışmıyorlar iddiası var. Bununla ilgili de Diyarbakır Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Serra Bucak önemli açıklamalarda bulunmuş. Diyor ki 4 aydır yaptıkları çalışma ve projeleri anlatmış. Bucak Kürtçe yazı krizine de aktarmış ve şunu söylüyor. Kayyum atanabilir diye beklemiyoruz, çalışıyoruz. Biz normal akışımızda çalışıyoruz. Kayyum atanır mı atanmaz mı diye biz onu beklemiyoruz diyor. Yani bu algı çok var arkadaşlar. Özellikle DEM Partili belediyelere yönelik işte neymiş? Kayyum atanacağı için belediyeler borçlanmıyor, belediyeler çalışmıyor. Hayır arkadaşım. Belediyeler 4 aydır görevin başında gerçekten de iyi işler yaptıklarına şahit oluyoruz. İyi işler yaptıklarına şahit oluyoruz. Onu da böyle sizlere verelim sevgili dostlar.
Bakalım daha ne olacak ne olmayacak. Şimdi bir önemli açıklama daha var sevgili dostlar. Biliyorsun Türkiye İşçi Partisi'nin milletvekili, Hatay milletvekili seçilmişti. Sonra milletvekili düşürülmüştü. Onunla ilgili de Anayasa Mahkemesi vermiş olduğu bir karar var. İşte Can Atalay'ın vekilinin düşürülmesi yok hükmünde olduğuna dair gerekçeli kararı da açıkladı. Bununla ilgili de Atalay'ın özlük haklarının tespit edilmesi talebiyle meclise tekrardan başvuru yapıldı sevgili dostlar. Onu da sizlerle paylaşalım. Tekrardan başvuru yapılmış. İnşallah o da en kısa zamanda özgürlüğüne kavuşur diye düşünüyoruz. Hiçbir siyasi tutsak cezaevinde bulunmaz diye düşünüyoruz. Evet. Hani bugün yayın yok dedi. Ben pazar günü yok dedim abi. Pazar dün yoktu. Bugün yayın var. Bugün pazartesi. Doğan abi. Evet Reji, Facebook'ta bağış atan var mı? Yıldız atan var mı Reji? Bir rejimize bakalım. Yok ve dondun. Donuyor mu şu an? Şu an normalde donmaması lazım. Evet, şu anda uyarı var sevgili Reji. Evet, şu anda uyarı. Arkadaşlar görüntü şu an kötü. Dilersen Facebook'taki yayını kapatmayın. Düzelsin. Valla Facebook'u kapattın. Metin abinin önerdiği uygulama Relax VPN. Evet arkadaşlar, Relax VPN'yi indirin. Böyle yoldaşımıza böyle güzel bir video da yaptık. Faruk Karagöz. Bizim Doğan abiyle bir akrabalığın var mı? Doğan abi kanalımızın sahibi <laughs> diyor sonra yaşlı abi. Sen bizi bir cebine koyup diğer cebine karsın ya. Aramızdaki en genç sensin ya. Aramızdaki en genç sensin. Düzeldi herhalde arkadaşlar. Bazen internette sıkıntı yaşıyoruz. Burası Türkiye arkadaşlar. Burası Türkiye. İnternet sıkıntılı. Şimdi sevgili Abdülkadir Demirkaya bir katıl üyesi hediye etmiş. Abdülkadir Demirkaya yoldaşımıza emsilave gem cedişim ben zor sıfat. Cibu Ali Keriya Yumalata Ava yoldaşımız kayıptı, geziyormuş. Bir aydır geziyorum, dünyada haberim yok demiş. Evet. Dünyadan haberim yok demiş. Teşekkür ediyoruz abi. Gezmişsen ne güzel. <laughs> Alex abimiz de gelmiş. Hoş geldin diyoruz. O da İngiltere'den izliyor. Hangi belediye başkanı diyor? Cenap Polat. Hangi belediye başkanı diyor 3 yıl benden bir şey beklemeyin. Söyle bize, açıklayın. Arkadaşlar Relax VPN'yi indirebilirsiniz. Bak Metin Dursun adaşım ne yazmış? Metin abinin önerdiği uygulama Relax. Relax VPN.
Kocaeli Dilovası. Kocaeli Dilovası AKP'nin kazandı. AKP kazanmadı mı? CHP mi? AKP kazandı. CHP yüzünde orayı kaybettik. Cenap Polat. Evet, Relax'ı indirin dedik. Bugün bağış da yok reji. Ne yapalım? Yavaş yavaş yayını sonlandıralım mı? Ben Lice'den izliyorum. Teşekkür ediyoruz. Aynen öyle. Relax VPN ama iPhone'lar için geçerli değil ha. Android'ler için arkadaşlar. Android'ler için geçerli. Yani iPhone olanlar kullanamıyor. Yani iPhone olanlar kullanamıyor. iPhone'da yok. Türkiye'de Instagram'a bağlanmak isteyen yoldaşlarımız Relax VPN'i indirebilirler. Relax VPN'i indirebilirler. Bakalım Relax VPN'in sahibi ne diyor? Bu diyor millet indiriyor vallahi. Evet. Server kuruyor. Durmadan server kuruyor sevgili rejim. Batman'dan selam demiş. Ve ser abimin. Abi Relax VPN şu şekildir Ali abi. Yani bir reji hele onu ekrana getirebilir misin? Relax VPN'in görüntüsünü. Bir rejimiz getirsin. Sembolü falan var. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Reji şimdi ekrana taşır. Ha geliyor. Bak bu şekil arkadaşlar. Logosu bu şekil. Logosu bu şekil. Sadece Android telefon, iPhone'larda olmuyor arkadaşlar. Android şeyde olmuyor. Sadece dediğim gibi Android'lerde, iPhone'lar hariç. iPhone'lar kullanamıyor. Evet, bu rahatlıkla reklamsız arkadaşlar, reklamsız. Şimdi bazı VPN'ler bilgi çalıyor. Bu tamamen tamamen güvenli bir uygulama arkadaşlar. Bu tamamen güvenli bir uygulama olduğunu sizlere paylaşalım. Birebir benim arkadaşımın, yani birebir görüştüğüm arkadaşımın, sevdiğim bir yoldaşımın uygulaması. Onun için insanlar güvenmediği uygulamaları indirdiği zaman hani bilgileri çalınıyor, başları belaya giriyor. Onun için Relax VPN'yi indirin diyorum. Relax VPN'yi indirin. Sahibi bizi izlemiyormuş valla, onun reklamını yapmamak lazım. He. Diyor he.
Cenab Polat'tan bir katıl üyesi geldi bu arada. Teşekkür ediyoruz. Bu arada kredi kartına yolluyorum. Uyarı geldi. Haftaya normale dönüm. Rica ederim Doğan abi, önemli değil. Cenab Polat'tan teşekkür ediyoruz. Bir katıl üyesi için. Evet arkadaşlar, Relax VPN, Relax VPN. Android'ler için geçerli. %100 güvenlidir arkadaşlar. %100 güvenli bir uygulama. Onu sizlere paylaşalım. Cenab Polat'a da teşekkür ediyoruz. Cenab Polat'a da teşekkür ediyoruz. Cep telefonunda Relax VPN'yi rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Niye bunu öneriyorum? Çünkü bir sürü VPN var. Halkımız indirmek istiyor. Yanlış uygulamaları istiyor. Bilgileri çalınıyor. Faturalarına ekstra para yansıyor. Bunun böyle bir sıkıntısı yok. Bu uygulamanın böyle bir sıkıntısı yok. Onu sizlerle paylaşalım. Gönül rahatlığıyla Relax VPN'yi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Reklamsız uygulama. Oldu mu Oğuz abi? Reklamını iyi yaptık mı? Buradaysan bir ses ver bari. Reji Oğuz abinin iyi reklamını yaptık. Cumhurbaşkanı'na bu VPN'yi tavsiye ederim. Vallahi abi indirin. Android olanlar indirsin. Android olanlar indirsin. Sıkıntısız, sorunsuz, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bak diyor ki buradayız. Geldi vallahi. Relax buradayız tabii ki başkanım. Arkadaşlar Relax VPN bizim yoldaşımızın uygulaması. Reklamını iyi yaptık. İnşallah faydalı olmuştur. Abdülkadir Demirkaya teşekkür ediyorum. Göndermiş olduğu bir katıl üyesi için teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Evet. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah faydalı olmuştur diye düşünüyorum yayınımız. En azından uygulamayı da paylaştık. Reji tamam, ekrandan kaldır, Relax'ı paylaştık. Ekrandan kaldıralım, kaldıralım. Biz de yayınımızı burada sonlandıralım. Güzel, keyifli bir yayın olduğuna inanıyorum. Evet, tam derken Alex dedi ki Metin yoldaş nereye gidiyorsun? Bağışta bulundu. Eylül'de mi geleceksin yoldaşım? Evet, sevgili Alex'e teşekkür ediyoruz. He Yekmun tamam. İsmini değiştirmişsin, sorun değil. Bak Gülistan diyor ki vay reklamsız VPN geldi. Vallahi reklamsız. %100. Doğan abi yok yok. Onlar paralı oluyor. Belli bir süreden sonra paralı oluyor ve ağır çalışıyorlar. Bizim uygulamamız Alex diyorum ya. Relax VPN gerçekten reklamsız, hızlı bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabilirler yolu. Tabii siz yurt dışından, sizde bir sıkıntı yok. Türkiye'de olan yoldaşlarımız için bunları dile getiriyoruz.
Evet, buradan vedamızı gerçekleştirelim. Güzel, keyifli bir program olduğuna inanıyorum. Arkadaşlar yarın akşam her akşam Türkiye saatiyle 21.30'da, her akşam Türkiye saatiyle 21.30'da karşınızdayız. Güzel, verimli, keyifli bir program olduğuna inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu akşamlar. Görüşmek üzere. Hatırı ve Şevbaş.